Arkadaşlar merhabalar, videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere mexc borsasının yapmış olduğu etkinlikler var. Bu etkinlikler hakkında bilgi veriyorum. Lütfen videoyu sonuna kadar dinleyin. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bakın yılbaşı özel 10.000 dolar değerinde Dogecoin dağıtılıyor. Bu havuzdan pay almak için arkadaşlarınızı davet edin diyor. Referans etkinliğidir. Birincisi referans etkinliği. Etkinlik tarihi 24 Aralık'a kadar, mutlaka 24 Aralık saat 16'ya kadar arkadaşlar bu işlemleri yapın. Ondan sonra katıldığınızda ödül alamazsınız. Zaten ödülü ilk gelen kazanır şeklinde bir ibaresi var bu etkinliklerde. Bu yüzden aklınızda olsun. İster katılın ister katılmayın. Ben zaten aşağıya referans linki bırakıyorum. Hem de buranın linkini bırakıyorum. Sizler buradan da kendiniz de okuyabilirsiniz. Şimdi birinci etkinliği anlatacak olursak. Arkadaşınızı davet etmek için ilk önce sizler form dolduruyorsunuz. Yani bir mexc borsasında zaten üyeliğiniz varsa ilk başta bu formu dolduruyorsunuz. Daha sonrasında davet bağlantınızı kopyalayıp arkadaşınızı davet ediyorsunuz. Davet ettiğiniz kişi mexc borsasında hesap açar ve kimlik bilgilerini doğrularsa sizler 10 Dogecoin kazanıyorsunuz. Davet ettiğiniz kişi değil. Buradaki birinci etkinlik bu. Davet eden kişi 10 Dogecoin kazanıyor ve maksimum 30 referans davet edebilirsiniz. Şimdi şurada formu dolduruna kısmına geldiğinizde tıklayacaksınız. Buraya bilgilerinizi yazacaksınız. Bilgileriniz de arkadaşlar mexc borsasında zaten üyeyseniz oradaki ID numarasını istiyor. Hemen gösteriyorum. Bakın burada zaten size gösterilmiş arkadaşlar neyi yazacağınızla alakalı. Borsaya girdiğinizde ID numaranız profil kısmında yer alır. Burada zaten UID şeklinde yazar. Buraya onu yazıyorsunuz ve gönder butonuna tıkladıktan sonra bilgilerinizi forma vermiş oluyorsunuz. Evet, birinci etkinlik bu şekilde. Gelelim ikinci etkinliğe. Sizler arkadaşınızı davet ettiniz. Eğer arkadaşınız borsaya kimlik bilgilerini doğruladıktan sonra 100 dolar gönderir, alsat işlemi yaparsa hem sen hem de arkadaşın 20 Dogecoin kazanıyor. Bunu da ekstra olarak kazanıyorsunuz. Burada da maksimum 500 Dogecoin'e kadar kazanma şeyi söylenmiş arkadaşlar. Sınırı var. Etkinlik Twitter etkinliği var. Retweet yapıyorsunuz ve her gün arkadaşlar bir kişi 100 dolar değerinde Dogecoin kazanıyor. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Buraya tıklayın diyor. Bakın buraya tıklıyoruz. Daha sonra açılan Twitter'da tabii ki mexc borsasında mutlaka üyeliğiniz olması gerekiyor bunu yapabilmeniz için. Yani üye değilseniz boşu boşuna yapmayın arkadaşlar. Bakın detaylar zaten şu linkte var. Ben Türkçe'ye çeviriyorum.
Bakın 3 kişi 100 ABD doları Dogecoin alacak şeklinde takip ediyorsunuz, beğeniyorsunuz, etiket yapıyorsunuz. 3 tane kişiyi etiket yapıyorsunuz ve hashtag kullanarak arkadaşlar ve referans bağlantınızı yine yorumlar kısmına yazarak, bunları yaparken yorumlar kısmına yazarak gönderiyorsunuz. Artık çekilişte falan kim kazanıyorsa ona 100 Dogecoin'lik 100 dolarlık Dogecoin gönderiyorlar. Şimdi bu etkinliğe katılalım bizler de. Bakın burada mutlaka referans linkinizi buraya yazmanız gerekiyor. Ona göre seçecekler. Bakın burada mesela bazı arkadaşlar yazmışlar ama yanlış yazmışlar. Şimdi bizler doğrusunu sizlere göstermek için burada söylenenleri yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi borsaya geldiğiniz arkadaşlar davet bağlantınızı kopyaladınız. Kopyaladıktan sonra Twitter'a geliyorsunuz. Bakın burada diyor ki 3 tane 3 tane etiketle, yani arkadaş etiketle demiş. MEXC Global yazıyorsunuz. Şöyle hashtagimizi kullanacağız. 3 tane kişiyi etiketleyeceğiz. Şöyle retweet yapalım ve alıntı tweet diyelim. Şimdi ne yazıyoruz arkadaşlar? MEXC büyük harflerle. Yanlış mı yazdık? Bakalım hemen. Şöyle şunu bir sileyim. MEXC Global. Tamam. MEXC Global. Tamam. 3 tane arkadaşımı etiketliyorum. Şuraya bağlantımı koydum. 3 tane de arkadaşımı etiketliyorum. Artık sizler de bu şekilde yaparsınız. 3 tane arkadaşınızı etiketlersiniz. Sizden bunu istiyor. Bazıları yanlış yapmış. Doğrusunu göstermeye çalışıyoruz en azından. Bir tane de Serhat'ı etiketleyelim. Evet. Bizim yönetici Serhat. Bu şekilde yapıyorsunuz, tamam mı? Yanlış yapmayın. Bakın adamlar zaten bu şekilde yapmanızı söylüyor size. Bunları boşuna yazmıyorlar. 3 tane kişiyi etiketledik. Bağlantı linkimizi kopyaladık, yapıştırdık ve hashtagimizi yazdık arkadaşlar. Tweetle diyoruz. Artık seçiliriz, seçilmeyiz. O artık borsanın kendi bileceği iş. Tamam, buraya birazdan düşer. Bakın bunlar yanlış yapmışlar. Tamam, bir şeyler yazmışlar. Airdrop'a katılırken yorum yazıyoruz ya. Bu şekilde yapmışlar ama yanlış yapmışlar. Tekrar dönüyoruz.
Bu kısmı anladınız değil mi? Twitter etkinliği. Ben bunları aşağıya bırakacağım zaten. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Anlattığım her şeyi aşağıya bırakmaya çalışıyorum. Bakın tekrar ediyorum bu kısmı, ikinci etkinlikten her üye olanın 20 Dogecoin kazanabilmesi için 100 dolar borsaya gönderiyor. Al sat yapıyor. Daha sonrasında da etkinlik süresince, etkinlik bittikten sonra bakın 7 iş günü içerisinde borsa hesaplarınıza yatacağıyla alakalı bilgi de verilmiş. Şimdi ben borsaya arkadaşlar nasıl para göndereceksiniz hemen onu söyleyeyim. Herhangi bir borsadan buraya kripto para göndermeniz gerekiyor. Fakat mexc borsasına gönderim yapmayın. Bu tarz etkinliklerde bir borsa etkinlik yapıyorsa o borsayı kullanarak para yatırmayın arkadaşlar. O yüzden Binance Global borsasında varlıklar kısmına geliyorsunuz. Varlıklar kısmına geldikten sonra buraya yatırma diyorsunuz. TRX atabilirsiniz, Litecoin atabilirsiniz. Arkadaşlar TRX'in fee ücreti daha düşüktür. Litecoin atabilirsiniz. Dashcoin atabilirsiniz. Yani Litecoin, dediğim gibi Litecoin'in, TRX'in falan fee ücretleri daha düşük. TRX yazdınız. Buradan TRX adresinizi kopyaladınız. Daha sonrasında TRX arkadaşlar Tron ağında. Bu yüzden bunu unutmayın. Buraya 100 dolarlık bir TRX gönderdiniz. 100 dolarlık TRX gönderdikten sonra alım satım butonuna geliyorsunuz. Alım satım butonunda arkadaşlar TRX, TRX, USDT hemen şu şekilde. TRX'i sattınız. Hepsini satın. Tekrar TRX'i alın arkadaşlar. Yeterlidir. Sonra TRX'inizi çekseniz de olur. Ödülünüz gelecek. Tabii ki ödül de herkese gelmiyor. Dediğim gibi ilk gelen ilk kazanır şeklinde bir etkinlik. Umarım faydası olmuştur. Zaten mexc borsasında bakın burada duyurular var. Yani kendi duyurusu. Bakın şu şekilde hatta göstereyim. Bakın bu kendi duyurusu. Yeni yıl avantajları şeklinde. Diğer etkinliği anlatmıyorum. Zaten bu toplu bir şekilde anlatılmış etkinlik. Burada ETF yılbaşı etkinliği var. ETF farklı bir olay arkadaşlar. Yani kripto parayla alakalı bir şey ama ETF'yi anlatmayacağım. Çünkü bazı arkadaşlar bilmiyor. Boşuna anlatmaya gerek yok. Buradaki yine 10.000 dolar mexc borsası ile alakalı hemen şuna da bakalım. Arkadaşlar burayı da yapabilirsiniz. Duyurular kısmından mexc borsasının duyurular kısmından bunu da yapabilirsiniz ama bunu çok fazla önermiyorum. Çünkü vadeli işlem yapmanız gerekiyor burada. Vadeli işlemlerde kazanç afişinizi bir yeni yıl tebriğiyle işte Twitter'a yükleyin diyor. 3 arkadaşınızı ve ID numaranızı bildirin. Etiketleri de bu şekilde kullanacaksınız. Rastgele 50 kazanan 10 dolarlık bonus kazanacak diyor. Vadeli işlemler biraz riskli. O yüzden hani bunu anlatmıyorum. Çünkü bazı arkadaşlar biliyor, bazı arkadaşlar bilmiyor. Şimdi bilmeyen bir kişi yaptığı zaman çok sıkıntıyı yaşayabilir. Umarım diğer anlatmış olduğum etkinliğe katılmak isteyen arkadaşlar katılır, kazanmak isteyen arkadaşlar kazanır diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.